Arkadaşlar, Konya'da bir ev çökmüş. Haberleri izleyin.
Depremler yaptı, depremler. Yani 5-6
Ev çökmüş, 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 ev, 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 o. Ev çökmüş, ev çökmüş.
Beyşehir. Beyşehir Caddesi'ymiş Seyfettin.
He?
Beyşehir Caddesi'ymiş adam.
Anneanne burayı ben biliyorum, eski çürük bir ev.
Adam şu cadde işte, Beyşehir Caddesi buraya.
Arkadaşlar şey izin vermemiştim. Özlem ev çökmüş. Ama bir şey olmaz. <laughs> Kentsel dönüşüme gidecekmiş.
Orada artık büyük deprem değil de artçı depremlere dikkat etmemiz gerekir. Ama tabii orada Kuzey Anadolu 3 noktasında tabii bir beklentimiz var orada.
Bir bakalım.
Bingöl, Şanlıurfa, Giresun fay hattı var.
Bakacağım. Hayır bakacağım zaten, geleceğim. Noni de yok. Kurtulmuşlar. İyi. Bir yerde arkadaşlar. Buralarda bir yol ve şey kapanmış. Ev yıkılmış. Yol kapanmış. Evdeki yaşayan ev sakin, bina sakinleri yıkımı şeyini iptal etmişler. Yani yıkmayacaklar, izin vermemişler. O evde, o binada çürük olduğu için yıkılmış. Öyle duydum. Eski binalar çok çok öncedeyken yapılmış, yapıldığı için ben daha doğmadan önce mi yapıldı, kaç yıl önce? Ne bileyim ben. İşte özden yıkılmış. Daha önceden kentsel dönüşümü, şimdi kentsel dönüşümü izin vermemişler. Evde çürük olduğu için, bina çürük olduğu için, eski olduğu için yıkılıvermiş. En azından bu bina, bu 4 tane 5 tane ne, kaç tanesi artık en azından sağlam da bir şey olmayacak inşallah.
Kokoreç. Şu tarafta arkadaşlar. Şöyle giderek gidince orayı görmüştük biz bir kere. Çocuk büyüktü falan.
Allah'ın izniyle. Olan çocuğunu geç konuşur derler inşallah.
Her şeyden haberi var. Benim ile çamaşır serer. Neyin nereye konacağını bilir. Yastıklar nereye konacak bilir. Gösterir, ı, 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 buraya koy yastıkları kaldır der. Her şey benim arkamda dolanır. Nereye ne koyacağız bilir. Şuraya koy der. Şuraya şunu koy, şuraya şunu koy. Eliyle işaret eder.
Çok böyle ama böyle ciddi biri olacak böyle hani. Böyle bir şey yaptı mı baktı mı filan böyle bakıyor böyle bir ciddi böyle şey biri olacak.
Babası gibi eli eğil olacak. Çamaşır serer benimle birlikte. Çamaşırı ıslahıyla yüzünü gözünü bir siler, ondan sonra bir serer. Mandalları getirir gelir. Çırpar çamaşırı iyice böyle bir çırpar. Ah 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 bana verir.
Aklıyla yaşasın inşallah. Maşallah özledik, Allah aklıyla yaşasın.
Anneanne.
İşte o küçük bir yaşını doldurdu.
Anneanne.
Büyük de 8'i doldurdu. 9'a döndü işte.
Maşallah seneye 4 bak maşallah büyük giderler işte.
Anneanne onu onu dolduracağım.
Öyle,
Şimdi ona geçtim. Ona doldurmaya çalışıyor.
Allah hayırlısını versin İnşallah ne diyelim.
Amin abla. Selam.
Hı. Bir yamuk sen aldım.
Binaların ortasında.